Herkese merhaba arkadaşlar. Ben, eee, uzman diyetisyen Şeyma. Eee, şöyle, eee, bugün yaşadığım bir olaydan bahsetmek istiyorum ben size. Benim sıklıkla geldiğim bir kafe var. Şu anda bulunduğum yer Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nın hemen altında. Eee, ve, eee, buranın sahibiyle de biz böyle arkadaş gibi olduk. Yani ben onlardan hizmet alıyorum ama onlar diyetle ilgili ya da benim yaptığım, eee, diğer, eee, işlerle ilgili, eee, bilgi almak istediklerinde, hizmet almak istediği, istediklerinde bana çeşitli, eee, sorularını sorabiliyorlar. Eee, ve, eee, şöyle bir şeyle karşılaştım. Eee, bu kafenin sahibi, eee, kendisi diyet yaptığını ancak kilo veriminin durduğunu söyledi. Bu neyden kaynaklanıyor olabilir? Bu şundan kaynaklanıyor olabilir. Özellikle yaz aylarında bu durumla daha az karşılaşıyoruz, karşılaşıyoruz ama daha az karşılaşıyoruz. Ama kışın ya da mevsim geçişlerinde daha sık karşılaşıyoruz. Çünkü vücudun kendini bir koruma sistemi var. Yani nedir bu? Eee, hızlı kilo verirken, eee, bazen, eee, yağdan kilo veriyoruz ama kastan da kilo veriyoruz. Hani siz diyetisyene de gittiğinizde, eee, bu durumla çok sık karşılaşmayacak olsanız dahi karşılaşabilirsiniz. Özellikle beden küt-, kütle endeksi çok, eee, yüksek olan kişilerin karşılaştığı bir durum haline gelebiliyor bu. Eee, vücut diyor ki, eee, sinyal geliyor sinir sisteminden, beyinden sinyal geliyor. Sen hızlı kilo veriyorsun, bağışıklık sistemin düşebilir, eee, benim seni ayakta ve hayatta tutmam gerekir. Eee, dolayısıyla ben bu kilo verimine bir dur diyorum şeklinde bir, eee, emir geliyor. Eee, ve dolayısıyla kilo verimi, eee, bir süreliğine durabiliyor. Metabolizma kendini durduruyor, savunmaya geçmeye başlıyor. E, dolayısıyla, eee, biz de bu durumlarda ne yapıyoruz? Önce süreci izliyoruz. Eee, kişinin çünkü neden kilo veriminin durduğunu biliyoruz. Bağışıklık sisteminin olumsuz etkilenmemesi için. Eee, bu şartlar altında zaten, eee, kilo verirken, eee, takviyelerinizi tam almanız gerekiyor bağışıklık sisteminizin düşmemesi için. Özellikle kış aylarında D vitamininizi almanız gerekiyor. Eee, B vitamininizi almanız gerekiyor. C vitamininizi de almanız gerekiyor. Eee, egzersizlerinizi yapmanız gerekiyor. Yani hava soğuk olması sebebiyle dışarı çıkamıyorsanız eğer ya da herhangi bir spor salonuna gitmiyorsanız eğer evinizde yapmanız gerekiyor egzersizlerinizi ve süreci sabırla takip etmeniz gerekiyor. Eee, ve süreç ilerledikten sonra uzarsa eğer, bizim beklentimiz dışında gelişen bir durum gerçekleşirse, çünkü insan vücudu herkesin kendine özel özelliklere sahip. Eee, o dönemde hemen diyette değişikliğe gidiyoruz ve o değişiklik sürecini de biz takip ediyoruz. Diyetisyenler takip ediyoruz. Sizi inceliyoruz. Eee, sürekli, eee, iletişim halinde, eee, olmamız gerekiyor sizinle. Eee, ve daha sonrasında kilo verimi tekrar zaten başlıyor.
Eee, bunları göz önünde bulundurarak eğer diyet yapmaya başlarsanız ve devam ettirirseniz, hiçbir şekilde stres yaşamazsanız, eee, ve yaşamayacağınıza da inanırsanız, neyin neyden kaynaklandığını bilirseniz stres yaşamazsınız çünkü, eee, kilo verimi sağlıklı bir şekilde ilerleyecektir. İyi günler diliyorum. Lütfen abone olmayı, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın. Bu faydalı bilgilerin daha çok devamı için benim de motive motive olmam gerekiyor. Sizin, eee, abonelikleriniz ve beğenileriniz beni motive edecek. Eee, iyi günler diliyorum.